Dostlar selam. Hollywood senaristleri 15 yıllık bir aradan sonra yeniden greve gitme kararı aldı. Sinema ve TV sektöründe üretim birçok yapımda durmak zorunda kalırken pek çok film ve dizinin gelecek programları da askıya alındı. Ve biz de sizlere bu videoda grevden etkilenen yapımları anlatacağız. Bizlere destek olmak için videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Şimdi videoya geçebiliriz. Amerikan Yazarlar Birliği, Sinema ve Televizyon Yapımcıları Birliği ile yapılan sözleşme müzakerelerinin başarısız olmasının ardından 2 Mayıs'tan itibaren resmi olarak grev çağrısı yaptı. Hollywood yazarlarının talepleri arasında tazminatın artırılması, dijital yayın platformu gelirlerinin adil şekilde paylaştırılması, uzun soluklu yapımlarda daha fazla senaristin projeye dahil edilmesi, film ve televizyon programlarının senaryolarının yazımında kullanılan yapay zekanın düzenlenmesi gibi koşullar yer alıyor. Hollywood'daki senarist greviyle birlikte merakla beklenen bazı filmler ve TV dizileri prodüksiyonlarını durdurdu. Uzmanlar iki tarafın yakın zamanda bir anlaşmaya varmaması durumunda bir erteleme dalgasının gelebileceğini söylüyor. Grevden önce senaryosunu tamamlamış bazı diziler çekimlerine devam ediyor. Bununla birlikte grevden en çok etkilenmesi beklenen bazı yapımlar da belirsiz bir sürece girmiş durumda. Grevden etkilenen yapımlar arasında Netflix'in popüler dizisi Stranger Things, Cobra Kai, Marvel'ın beklenen filmi Blade, Daredevil: Born Again, Game of Thrones'un öncesini anlatan A Knight of the Seven Kingdoms: The Hedge Knight, son zamanların popüler dizisi The Last of Us gibi projeler yer almakta. Bazı yapımlarınsa senaryoları grev öncesinde tamamlandığı için prodüksiyon sürecinin devam edeceği bildirildi. Bunlar arasında House of the Dragon, The Lord of the Rings, The Rings of the Power ve Andor gibi yapımlar bulunuyor. Hollywood'daki en son grev 2007-2008 yıllarında gerçekleştirilmiş ve toplam 100 gün sürmüştü. Grev sonucunda eğlence sektörü 2,1 milyar dolar kaybederken pek çok dizi iptal edilmiş, sezonlarını kısaltmış ya da ertelenmişti.